Ben Asya'ya ışınlandım şimdi. Daha yeni ışınlandım. Başarısız bir videodan sonra. Bu ne? Dur. He, ben bunları biliyorum. Eskiden hep Towny oynardım. Oynardım. Böyle eskiden oynardım. Bunlar normal. Adamlar etrafı dağınık bırakıyor. Bunlar çok normal geliyor artık bana. Bak adamlar kule yapıyor buralara. Adamlar hemen dağılıyor ya. Tony işte. Kim? Uuu, neyse burasından bir şey çıkacağı yok. Avrupa yaşınladı. Heh, Avrupa düzgün, doğru düzgün bir yere geldi sonunda. Başlangıcımızı yapalım aslında yapacağız. Onlar da oyun veriyorlar. Meşe odunu, meşe kütüğü. Odun ne alaka? Meşe odunu ne alaka şimdi yani? Ben bunu şey yaparsam çok benim kafa gitti. Biz bunu şimdi dört tane ta şeyle mi yapıyorduk? Hmm. Bak bir tane de o zaman ben şu şekilde yapıp odun zengin olayım. Ondan sonra şöyle bunlardan daha fazla mı odun alabilir miyiz? otuz iki. Yok şaşırdık. kırk. Hiç şaşırmadım. Dursam mı? Ya bu benim ne işime yarasın ya Allah. Bir de bu nereden geldi bunu al. Al şunu. A B D mi? Şimdi demirimi dikkatli kullanmam lazım. Bir balta, bir bundan, bir gözlük. En verimli böyle kullanabiliriz.
Che mi sento di morire, e se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e se io muoio da partigiano, tu mi devi
Şimdi benim bir yerde maden bulmam lazım. Dur aşağı. Normal maden aşağıya.
Ama Avrupa kısmında da çok lav var, yerine şöyle güvenli bir ineceğim. Avrupa bölgesinde al güzel çıkıyor diye yalan söylemiyorlar. Burada bir yerde olabilir. Hadi. Nereye gidiyor bu ya bunlar? Ana yeni altına doğru gidiyor. Şunlar da lazım. on iki tane. Ne oluyor? Oğlum Avrupa bölgesinde çok şey çıkıyor. Bizim büyük usumuz vardı ya. Ah be. Demir çıkıyor, ne çıkacak da? O altın bloğu var. Bu ne? Oğlum hile değilim. Oğlum orası siz çıldırmış. Altın bloğu ne alaka? Kurgu değil. Daha kurguyu yapmadım zaten. Oğlum Avrupa bölgesinde en son ben Avrupa bölgesinde çok altın çıkıyor diye duymuştum. Altın değil de altın bloğu ile çıkabilen çok e, madenin olduğu bir yer gibi geldi. Neden bu kadar fazla var oğlum ya? On tane. On kırk iki tane ham altınım var şu an. Yoksa sanırım bana hız geldi ya. Hmm, iyice iyice geliyor. Hmm, iyice geldi bu arada. Bu kadar düşünmüyordum ben. Biraz daha aşağı inersek sanırım altın bloğu ile kaplı bir yer bulacağız. Neyse.
Şu bu yukarıya bakayım diye şey bak. Ben sanırım bu videonun sonunda aşırı zengin, zengin, en zengin kişi olabilirim. Yok artık. Daha neler? Bu altın bloğu çıktı az önce. Hop hop hop. Şu demirleri de alacağız. Demir kazmam kırılacak artık, o kadar çok şeye çıktı ki. <sighs> Tabii. Tabii çıkıyor. Oh be. Kaç saattir? Bir stekten fazla altın olmuş yani. Ama Avrupa'da çok hızlı yaparken şöyle benim yaptığım gibi kazı yapın. Çünkü ben eski Towny'de oynarken eski Towny'de oynarken Avrupa'da aşağımı kasın, kazınca hep altın yerine lav çıkıyordu eskiden. Ne oldu? Ne oluyor bilmiyorum da. Allah! İşte bu yüzden diyorum altınızda Avrupa'da altınızda kalmayın diye. Avrupa'da altınızda kalmayın. Bu yüzden dedim bakın. Bir birisi gelirdi belki şuraya şey yapardı. Peki. Hmm, çok fazla. Yok artık. Burada biraz daha aşağı kalacağım da. Nerede? Nerede benim crafting?
Um, ocak. Ocaktan maden eritme ocağına gideceğiz. Bir anda seviye atladı. İlk olarak şuraya kömürleri koyup bir biraz şunlardan pişireceğim. Bana en az iki, üç, dört, üç tane lazım. Sonra maden eritme ocağı yapacağım. Bu şekilde daha hızlı pişireceğim madenleri. Bak. Biraz şundan, tabii bundan üç tane. Belki videonun bu tarafını keserim. Umarım. Ona ilk önce. Hadi üçüncüyü de ver ya. Biraz daha pişireceğiz. Arada ocak, bir ocak daha yapayım. Şimdi kömürler. Ben burada şimdi hızlıca pişsinler.
Şimdi bir tane altın bir T L ediyorsa varsa tamam, iyi para kazanıyoruz. Buradan yeni kazma yapayım.
There you are, seeking out, seeking I can't stop. I need to get closer, I need to get to know ya. There you are, there you are. Oh my God, I can't stop. I need to let you know. Oh baby, I don't know you, I don't know you, oh baby, but I'm in love with you. Oh baby, I don't know you, I don't know you, oh baby, but I'm in love with you. Would you be my, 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 would you be my girl? There you are, seeking out, seeking I can't stop. I need to get closer, I need to get to know ya. There you are, there you are. Oh my God, I can't stop. I need to let you know. Oh baby, I don't know you, I don't know you, oh baby, but I'm in love with you.
Tamam burada. Ee, çok şey yok ya. Çok Türk yok bari sıremsi neden böyle? Ne hale gelmiş bu? on dokuz. Saat. Şimdi altmış beş.
O, o kırdığım yerden altın çıktı. Bunca zaman altımda saklanıyormuş bu altınlar. Hmm, bir tane ham altın kaç T L ya? Bir ham altın satılamıyor. İlla onları pişireceğiz yani. Yapsın, ben de biraz kumları yiyeceğim. Beş artık. Video çekiyorum ben ya. Keseceğim burayı. Nether ingot. Haydi haydi. Haydi haydi. Haydi haydi. Sarık.
D D slash sat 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 bakayım. Tamam, yüz on bir T L. Yani Tony'nin ekonomisine göre, ekonomisindeki bana göre fazla bir paradır. O kristalin ba ana. Bu arada her şey A H'ye satılıyor. Ana paraya satılıyor. iki yüz paraya zümbir. Oğlum bu adamlar Kristal P V P'den gelmiş. Ne bu kadar parası satıyor. Ben Kristal P V P'den geldim de neyse. Wow. Uy uşağım. Uy uşağım. Uy uşağım. Uy uşak. Ha uşak. Ha uşağım. Uy ha uşağım. Fenerbahçe. Kadıköy köy. Kadıköy. Ey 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 ey. Viten. Fenerbahçe. Cumhur. Ya ben ne diyorum ya? Burayı ne almış? Ah, ah, ah. Oğlum girsene. D R O. Evet, videoya devam. Bu haldeyim. Çok değişik haldeyim.
Lightning my path, I get to you. Over the hill, there is no sadness, only a fairy tale come true.
That's where you live, my dear lady. Wait for me, I'm on
Demir set olduk.
Going and storm may surround me, but I will never stop, 'cause I bring you all my love.
Şu an savaş yapabilir haldeyiz. Deri Deri set P V P yap Kan T P A sesli. Bu sesli derken küfürler. Evet.
Stars in the sky, shine in the darkness, lightning my path I get to you.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da buraya kadar yapmaya çalış. Ee, buraya kadardı.
Over the hill, there is no sadness, only a fairy tale come true.
Yoruldum ben biraz.
That's where you live, my dear lady. Wait for me, I'm on my way. Going and storm may surround me, but I will never stop, 'cause I bring you all my love.